Hepinize selamlar. Bugün size nasıl mod yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Bundle Extractor'a ihtiyacınız var. Bu olmadan mod yapamazsınız. Buradan Bundle Extractor'ı açıyoruz. File'ı basıp Open'a tıklayın. Open'a tıkladıktan sonra karakterin datası varsa açın. Evet deyin. Mesela ne olabilir? Totem Panic. Tamam. Şu an data açık. Info'ya tıklayın. Name. Albedo. Ben Albedo'yu seçin. Albedo dışında başka dokuları da değiştirebilirsiniz. Göz, Mirage normalde dokunmaz. Yani şimdiden pek bunları dokunmanızı önermem. Sadece panik. Güzel olur. Albedo. Şimdi sıra Mirage'da. Karakterin çok parlak olmasını istiyorsanız pembe ya da mor yapın. Daha az parlak olmasını istiyorsanız morluğu azaltın. Tamam. Şimdi Albedo'yu seçiyoruz. Plugins'e tıklıyoruz. Edit. Buradan texture formatını eğer Android kullanıyorsanız ETC2 RGB4, iOS kullanıyorsanız PVRTC RGB4 yapın. Ben iOS kullanıyorum. Bir dakika, bir dakika. Hop. Neredeydi o ETC2? Evet, doğru da. Ben bir an yanlış bir şey tıkladım sandım. Slow'dan fast yapın bunu. Okey. Bunu Mirage içinde yapacağız. Mirage tıklıyoruz. Plugins, Edit, Texture formatı ETC2 RGB4 yapıyoruz. Mirage tıklıyoruz. Okey. Fast. Bunu da bekliyoruz. OK tıklıyorsunuz. Evet. Save deyin. Ben açtığınız datayı seçin. Ne yapabilir bize? Totem Panic. Bitti. Modumuz hazır.